Yüzyılın en önemli çatışması şu an başlıyor. Seni savaşa çağırıyorum tatlıcı. Meydan okumanı kabul etmeye hazırım. Harika. En güçlüsü kazansın. Şimdi hangimizin daha iyi olduğunu bulacağız. Lazerlerimin altına düşmemek için kendini zorlaman gerekecek. Hiçbir şey hallederim. Senin için daha ciddi bir şey hazırladım. Bir dolu çikolata barı. Beni böyle şeyle korkutamazsın. Ana silahımı kullanmak gerekecek. Kabarcıklar. Kendini hazırla. Senin için üzülmeyeceksin. Görüyorum ki bahisler şimdiden çok yüksek. Ay çok acıtıyor. Zar zor ayakta duruyorum. Sana benimle dalga geçmeni daha iyi söylemiştim. Benimle de. Bu da ne böyle? Challenge'ın başlangıcına benziyor. Sanırım haklısın Emma. Bu rengarenk süslemelerden hiç hoşlanmadım. Oh, herkese merhaba. İşte ilk yemeklerimiz burada. Çikolatalı kurabiye harika. Düşündüğümden kocaman bir sakız aldım. Bu gerçekten harika. Hemen başlamaya hazırım. Benim için sorun değil Emma. Bir şeyler yanlış mı gidiyor? Bunu açamıyorum. Ne bu ya? Bir fikrim var. Ne pahasına olursa olsun sakızıma ulaşacağım. Ve bu konuda bana yardım edecek şey hurda. İşe yaramıyor. Emma neredeyse beni vuracaktın. Dikkatli ol. Kusura bakma, sadece elimden kaydı. İstemiyordum. Başka bir şey düşünmem gerekecek. Sanırım bir çekiç alacağım. Ay neler oluyor? Bugün belli ki senin günün değil. Bu konuda haklısın. Ama bir çıkışı olmalı. Sanırım onu buldum. Biraz güçlenmem gerekiyor ve sonra onu açabileceğim. Bak, nasıl da büyüdü kaslarım. Süper. Artık gerçek bir güçlüyüm. Benim için hiçbir şey yok. Bu paketi iki kez açacağım. Evet, başardım. Sana söylemiştim. Emma beni korkutuyorsun. Endişelenme, sana zarar vermeyeceğim. Ayrıca kaslarım çoktan bitti. Daha iyi sağlamam gerekiyordu. Yine de sakızın yanında olması ne kadar önemli ki. Ne kadar lezzetli. Sadece çok heyecanlıyım. Balonu şişirmeye çalışacağım. Bunu çok seviyorum. Emma bence durma zamanı. Çok fazla yer kaplıyor. Üzgünüm ama onu patlatmak zorundayım. Sen ne yaptın Monica? Artık her tarafım sakız içinde. Neden pembe sana yakışıyor? Çok komik. Sizi rahatsız etmeyeceğim. Yapacak işlerim var. Çikolatalı kurabiyemi çabucak denemeliyim. Uzun zamandır beni bekliyor. Bak bir sürü içinde krema var. Harika bir şey bu. Nefis. Çikolata harika.
Sanırım bu sakızın son parçası. Hoşuna gittiğini görüyorum Monica. Ben de bir şeyler yemeyi reddetmezdim. Kurabiyeler kötü bir seçenek değil. Onu nasıl elde edeceğimi biliyorum. Monica, süt ister misin? Tabii, içine kurabiye daldırmayı seviyorum. Hiçbir şekilde sığmıyor. Çok küçük bir bardak. Ne yapacağım şimdi? Nefis, haklıydım. Bu krema harika. Ama o benim kurabiyem. Onu yemeye hakkın yok. Al bakalım Emma. Önce sakız, şimdi süt. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Sana ait olmayan şeyi almamalıydın, tamam mı? Ama sadece denemek istemiştim. Yeni bir sakız parçası, harika. Monica, kaç tane olduğuna baksana. Her şeyin kontrol altında olmasını için hepsini saymalıyım. Sakızlarda sıra dışı bir şey yok. Ama çikolata parçaları özel bir şey. Acele etme ama bu sefer ben başlıyorum. Bakalım burada ne varmış? Vay canına, harika görünüyor ve harika kokuyor. Çikolata ne kadar lezzetli. Ağzında saniyeler içinde eriyor. Bu cipsleri sevdim. Tüm gün onları yemeye hazırım. İyi ki tam bir paket aldım. Uzun süre yeter. Cipslerin çikolatadan yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Bu hoş bir sürpriz. Of ya, sanırım çoktan bitti. Olamaz. Hepsini bu kadar çabuk yedim mi? Aa, bir tanecik kalmış. Ne saçmalık ama neden düşmüyor? İşte şimdi elim kavanozda sıkıştı. Emma, ne yapacağım? Ay, başım çok acıyor. Monica, bazen çok beceriksiz oluyorsun. Bana yardım et lütfen. Sensiz başaramam. Görünüşe göre benimle de öyle. Hiçbir şey yapamam. O zaman yürüyeceğim. Başka seçenek yok. Kusura bakma Monica, sakız yapmaya vaktim yok. Sanırım onlarla ne yapacağımı bildim. Öncelikle tüm ekstra paketleri temizleyeceğim. Artık onlara gerek yok. Sadece sakızlara ihtiyacım var. Harika. Çabucak başardım. Şimdi her bandı alıp ağzıma koyacağım. Çok havalı görünüyor. Bunu her zaman denemeyi hayal ettim. Harika. Bak nasıl çiziliyor. Hoşuma gitti. Eriştelere benziyor. Sadece çok ama çok tatlı. Görünüşe göre kavanozu çıkarmanın hiçbir yolu yok. Bir saniye. Emma, bir fikrim var. Yine de yardımına ihtiyacım var. Neyi ima ettiğini anlamıyorum. Yaklaş bana, şimdi her şeyi anlatacağım.
Hey, kendine ne izin veriyorsun? Senin yüzünden sakızımı tükürdüm. Bunu da istiyordum zaten. Şuna bak. Bana yardım edecek. Aa, planını anladım. Şimdi anladım. Peki burada ne yapıyorsun? Çabuk git yardım et. Nasıl istersen Monica. Öyle değil, düşüyorum. Kusura bakma ama kendin istedin. Elimden geldiğince denedim. Ne güzel yıldızlar. Vay canına, Monica yine de cipsleri alabildi. O hiçbir şey anlamadan onu hemen almalıyım. Bu gerçekten çok lezzetli. Gözlerime inanmıyorum. Hemen buraya bakın. Bu Nutella kavanozu. Benim de 2 tane tüpüm var. Diş macununa benziyor. Bu çok garip. O zaman başlıyorum. Çikolata şeyi yemek istiyorum. Ama bunun için kaşığa ihtiyacım var. Tamam, onsuz da yapabilirim. Parmak iyi bir yedek olacak. Nefis. Bunun için herhangi bir rahatsızlığa katlanmaya hazırım. Bu arada doğrudan kavanozdan yiyebilirim. Aslında bu iğrenç görünüyor. Hadi ama Monica, tabakları yalamayı sevmiyor musun? Bence onlar için her zaman en lezzetli olanı kalar. Emma iyi misin? Beni biraz korkutuyorsun. Oh hayır. Hayır yapma. Kavanoz yüzüme yapıştı. Yardım edin, onu koparamıyorum. Bunun hiçbir işe yaramayacağını biliyordum. Sıkı tutun, ben çekeceğim. Teşekkürler Monica. Rica ederim. Bir şey olursa bana dön. Dudaklarıma ne oldu? Bu korkunç. Sanki bir arı beni sokmuş gibi. Ama onlar çok büyük oldular. Bu bir şey. Bunda komik bir şey görmüyorum. Şimdi onları eski haline vereceğim. İşte bu çok daha iyi. Haklısın Emma. İyi görünüyorsun. Şimdi yemeğini denemelisin. Bunun ne olduğunu bile bilmiyorum. Güzel kokuyor. Bakalım tüpün içinde ne var? Ay zar zor sıkabiliyorum. Ne kadar uzanıyor garip. Diş macununa hiç benzemiyor. Bu bir sakız. Süper. Bak hangi baloncuklar yapabilirim. Hoşuma gitti. Hepsini ağzıma sıkmak istiyorum. Pekala, burada çok az var ama. Zevkimi kelimenin tam anlamıyla uzatmam gerekecek. Sanırım iyi iş çıkarıyorum. Vay canına, bu bir örümcek ağına benziyor. Böyle şey görmedim ben. Endişelenme, her şey kontrol altında. Ben sadece sakızlarımı uzatıyorum. Monica, her şey yolunda mı? Kafam sıkıştı, hareket edemiyorum. Her şeyi böyle biteceğini biliyordum. Biraz dinlen Monica. Ben iyiyim.
Burayı sevdim Suzy. Bak masada bir şey var. Vay canına, çikolatalı tavşan. Ne kadar tatlı. Evet, çok şanslısın. Ona hala hayran olmaya çok isterdim ama sanırım yemeliyim. Önce daha yakından bakabilir miyim? Onu yemek istiyorsun. İşe yaramayacak. O benim. Çok güzel kokuyor. Umarım iyi anlıyorum ve gerçekten bu çikolata. Ben de istiyorum birazcık. Hayal kurmayı bırak Suzy. Kabullen. Tavşanım benim. Benim ellerime düştü ve onu bırakmayacağım. Bunu göreceğiz. Lütfen bana ver birazcık, lütfen. Çekil başımdan Suzy, söyledim sana. Lütfen. Neredeyse hepsini yedim. Görünüşe göre gerçekten çikolatasız kaldım. Onu neşelendirmeliyim. Artık bu meydan okumayı sevmiyorum. Aa, kocaman bir tavşan, yardım edin. Ya benim Suzy. Yine senin aptal şakaların Zak. Komik değil mi? Şuna bak. Tamam anladım. Kapağın altında gerçek bir tavşan olduğunu anlamak zamanı. Vay canına, bunu beklemiyordum. Ne kadar yakışıklı. Onu okşamak istiyorum. Zak, çek ellerini. O benim tavşanım. Ben sadece ona dokunmak istedim. Harika bir fikrim var. Vay canına, şapka. İlginç. Bununla sana sihirli göstereceğim. Bunun için bir tavşana ihtiyacım olacak. Onu doğrudan içine gönderiyorum. Sonra ne olacak? İşte şapkanın içinde tavşan yok. Vay canına, bu sihir gerçekten. Tamam yeter, tavşanımı bana geri ver. Bana zor görevler veriyorsun. Onu aramam gerekecek. Şemsiye ihtiyacım olan şey bu değil. Bu ne? Renkli bayraklar. Bu kadar şeyi nereden buldun? Üzgünüm. Her sihirbazın ihtiyacı olan şeyler. Aramaya devam edelim. Bana biraz zaman ver. O, bir şey buldum. Evet, aldım. Sonunda buraya gel bebeğim. Seni özledim. Gördün mü? Boşuna endişelendin. Seni okşayalım tüylü şey. Bu çok rahatlatıcı. Sandalyelerde sallanmaya bayılıyorum. Dikkatli ol Zak, düşeceksin. Hadi ya. Vay canına. Bak bu ne? Çikolatalı top. Benim de normal topum var. Çok fazla çikolata. Vay canına, top yeterince ağır ve lezzetli kokuyor. Of ya, gerçek topla ne yapacağım? Sanırım bir şey buldum. Basketbol oynayabiliriz. Sadece üstümü değiştirmeliyim. Kabul et, üniforma çok yakışıyor. Ve bu arada çok iyi oynuyorum bak. Vay canına Suzy, çok şaşırdım. Ve şimdi topu atacağım. Bakın.
Ay hayır, ıskaladım. Aa, kafam. Zak, nasılsın? Ne yaptım ben? Ne korkunç. Bana çok rahatsız oldum. Gördüğüm şey ne? Çikolatalı top. Şimdi o benim. Birisi çikolatalı top söyledi mi? Suzy, hemen onu ver. Onu sana öylece vermeyeceğim. Ne yaptın sen? Oo, uçtu. Top neredeyse sepete çarptı. Gerçekten bunu yaptık mı? Evet Suzy. Gerçekten yaptık. Şimdi ben alıyorum. Aa, hayır, ayakkabılarım. Yardım edin. Oh hayır, top tam altında. Sanırım onu kırdım. Ne talihsiz bir iniş. Önemli değil. Önemli olan ben iyiyim. Ve bu arada şimdi topu yiyebilirim. Bunu da ben yapacağım işte. Ne yapıyorsun Suzy? O benim çikolatam. Pekala, hiçbir şeyle kaldım. Tişörtümde ne kadar çikolata var. Bunu da yiyebilirim. Acaba bu sefer kapakların altında ne var? Ya yerlerini değiştirsek? Bak, başım dönüyor, dur. Tamam, nasıl istersen. Bende gerçek bir sosis var. Çikolatalı sosisli sandviç çok daha havalı görünüyor. Yapma bunu. Bana acı bir tabasco verildi. Bende ise çikolatalı sos var. Mükemmel. Eminim tatlı sosla mükemmel olacak çikolatam. Görüyorum ki benden daha şanslısın. Sıkı dur dostum. Hadi başla. Sana teslim olmaya hazırdım. Pekala, bu işi çabucak bitirmek iyi olur. Acıyı nasıl sevmiyorum ben. Tabasco'yu hissedilmek için birazcık bırakalım. Zak, bu ciddi değil. Hadi ben sana yardım edeyim. Bayağı dökelim. Dur Suzy, yeter. Yapma şunu. Sakin ol Zak. Bu bir oyun. Burada her şeyi denemelisin. Keyfine bak. Ne yaptın sen? Bunu nasıl yiyeceğim? Görünüşe göre sana yine yardım etmeliyim. Yapma. Gördün mü? Yiyorum zaten. Garip, hiçbir şey olmuyor. Harika. Çok mutluyum. Tüm sosis sandviçi yiyebilirim. Anlamıyorum. Çok lezzetliydi. Ben iyiyim Suzy. Ben boşuna korktum. Ya da yine de hayır. Burası gittikçe ısınıyor. Kapak beni kurtardı. Ay çok sıcak. Bunu kontrol edemiyorum. Ha işte bitti. Senin yüzünden ellerimi yaktım. Bunu bana kendin yedirdin. Umarım tatlı sosisli sandviçim beni sevindirir. Çok lezzetli görünüyor. Neredeyse sosu unutuyordum. Kesinlikle eklemeliyim. Önemli olan daha fazla dökmek. Bunun daha lezzetli olduğuna eminim. İşte bunu anlıyorum. Sosisli sandviç. Onu denemeliyim. Kim var burada? Dikkatle bak Suzy. Ben de çikolatalı sosisli alacağım.
Başardım. Harika. Kanıtları derhal kapatmalıyım. Hiçbir şey anlamıyorum. Kimse yok. Neyse, yemek gerekiyor. Biraz sert ama lezzetli. Ama eksik bir şey var. Hey, sosisim nerede? Biri onu çaldı. Bir şey oldu mu Suzy? Bir şey görmedim. Eminim benden bir şey saklıyorsun. Yalanını ortaya çıkarmalıyım. Yapma Suzy, dur. Her şeyi anlatacağım. Artık buna gerek yok Zak. Kendim tahmin ettim. Sen aldın şimdi. Bu çikolata sosu. Harika. Zak, bana garip geliyor. Bir şey anlıyor musun? Hayır. Bence daha yakından bakmalıyız. Bence bu yangın söndürücü garip kokuyor. Bana yenilebilir gibi görünüyor. Şimdi bunu kontrol edeceğim. İşte. Evet, haklıydım. Vay be, harika. Yangın söndürücünü deneyeceğim. Aa, ama gerçekten ay, çok acıttı. Galiba gerçek bir şey. Belki içinde bir şey var. Ne kadar olmuyor. Aa, köpük. Hiçbir şey göremiyorum. Zak, orada neler oluyor? Ay, bulaştın tüm. Neyse, olur öyle. Sanırım tüm köpüğü temizledim. Ama hayır, burnumun altında bir şey kaldı. Bence yangın söndürücüyü diğer tarafa çevirelim. Ben tam tersine benimkini daha yakınlaştıracağım. Çok lezzetli. Artık beni durduramazsınız. Şimdi açlıktan öleceğim. Dramatize etme Zak. Benim için sevinsen iyi olur. Ama ben de denemek istiyorum. Başka bir zaman. Pekala, bu balonu tamamen bitirmen zamanı geldi. Onu ısırmak o kadar da kolay değil. Dişlerim kalıyor. Hiçbir şey işe yaramıyor. Bir şeyler düşünmem gerekiyor. Sanırım bir fikrim var. Onu çekiçle keseceğim. Dikkatli ol Suzy. Her şey kontrol altında. Neredeyse başardım. Yeter artık, dur. Tamam, bitirdim bile. Sonunda sessizce giyebilirim. Vay canına, ne kadar çikolata var. Evet, kocaman parçalar. Şanslıyım. Sonuca varmak için acele etmem Suzy. Silahım var. Zak, onu hemen indir. Düşünmüyorum bile. Savaşta olduğu gibi savaşta. Bir şey duymadım mı Monica? Garip ses geliyor. Üzgünüm, buraya tesadüfen geldim. Gitmem gerekiyor. O neydi? Çikolata. Sonunda onu yakaladım. Merhaba Zak. Beni özledin mi? Ver şunu bana. Bu benim. İşte böyle. Bir dilim kaldı ya. Hain.
Hangisi daha iyi? Normal yemek mi, çikolatalı mı? Karar senin. Kararını yorumlarda yazabilirsin. Ve bu arada kanalımıza abone ol. Bizim gitmemiz gerekiyor. Görüşürüz.